Merhaba arkadaşlar, Hanımın Elemeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu güzel kum boncuklu tığ oyamızın yapılışını yapacağız. Yine eski bir model arkadaşlar. Tülbentten ayrı örülmüş ve tülbente dikilmiş güzel bir kum boncuklu oya modeli arkadaşlar. Şimdi modelimizin bu şekilde küçük bir model başladım. Modelimizin yapım aşamasına geçelim. İlk başlangıç olarak önce ipimize bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyoruz. dört boncuk alıyoruz, kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyoruz ve buradaki boncuğumuzun tepesinden sabitliyoruz. üç tane boncuk alıyoruz, düğümlüyoruz, modelimizi çeviriyoruz ve buradaki zincir üzerine sık iğne sürüyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tane sık iğne örüyoruz. Tekrar dört tane boncuk alıyoruz. Kapatıyoruz. Tekrar hemen buradaki sık iğne tepesinden tekrar her sık iğnesi tepesinden tekrar sık iğnesi olarak örüyoruz. altı tane sık iğnesi örüyoruz arkadaşlar. Tekrar dört tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu düğümlüyoruz. Modelimizi çevirmiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyoruz. Tekrar buradaki dört boncuk tepesinden sabitliyoruz. Tekrar üç tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu düğümlüyoruz. Modelimizi çeviriyoruz. Tekrar yine buradaki yuvadan on tane sık iğne örüyoruz. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir tane de buradaki boncuk arasından örüyoruz. Tekrar dört tane boncuk alıyoruz. Kapatıyoruz. Modelimizi çeviriyoruz ve yine her sık iğnesi tepesinden buradaki sona kadar değil, altı tane sık iğnesi tepesinden tekrar altı tane sık iğnesi örüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi buradan devam edelim. Evet, tekrar buradaki üç tane boncuğumuzu düğümlüyoruz ve buradaki zincir üzerinden on tane sık iğnesi yapıyoruz. dokuz ve on. Bir sık iğnesi buradaki boncuk arasından örüyoruz. Tekrar dört tane boncuk alıyoruz. Kapatıyoruz. Modelimizi çeviriyoruz ve yine bir her sık iğnesi tepesinden tekrar sık iğnesi yapıyoruz. üç, dört, beş ve altı tane sık iğnesi örüyoruz. Tekrar dört tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu düğümlüyoruz. Modelimizi çevirmiyoruz. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyoruz. Boncuğumuzun tepesinden sabitliyoruz. üç tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu düğümlüyoruz. Modelimizi çeviriyoruz ve tekrar buradaki yuvadan on tane sık iğnesi örüyoruz arkadaşlar. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bir sık iğnesi buradaki iki boncuk arasından örüyoruz. Tekrar dört tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu düğümlüyoruz. Modelimizi çeviriyoruz ve yine sık iğnesi tepesinden sık iğnesi örüyoruz. iki, üç, dört, beş ve altı tane sık iğnesi örüyoruz arkadaşlar. Modelimiz çok kolay ve çok güzel bir model arkadaşlar. Tekrar dört tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu kapatıyoruz. Modelimizi çevirmiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyoruz ve buradaki boncuk tepesinden sabitliyoruz. üç tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu düğümlüyoruz. Modelimizi çeviriyoruz ve buradaki oluşan yuvadan on tane sık iğnesi örüyoruz. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bir sık iğnesi buradaki boncuk tepesinden örüyoruz. Tekrar dört tane boncuk düğümlüyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Son olarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyoruz ve buradaki dört boncuk arasından bu şekilde zincirle modelimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Evet arkadaşlar, modelimizi bu şekilde tamamlıyoruz. Tülbentimize veya yazmamıza ister burada olduğu gibi dikerek, isterse tığ battısıyla da birleştirerek örebilirsiniz arkadaşlar. İyi günler arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım.